Ve merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün çok garip bir şey oldu. Daha demin daha doğrusu. Arkadaşlar soygun haritasında aynı anda bitirdik, berabere kaldık. Ve arkadaşlar yanımda şimdi Yiğitan'la Fatih var.
Merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar şimdi maçın tekrarını göstereceğim.
Biz de şaşırdık.
Ee, aynen.
Aynen. Bir de yani berabere bitmesinin sonucunda ben yıldız oyuncu oldum.
Ee, ana kanka şey fark ettiniz mi?
Ona şaşırdım işte.
Ee, bot bir bot dört diye aynı anda gelmişler.
Neyi?
<laughs> Arkadaşlar maçın tekrarı burada. Ben Mortis'le oynuyordum. Görevim vardı arkadaşlar. Heh. Böyle.
Yani bizim şu an bizim kombinasyonumuzda oynarsınız çok iyi olur.
Heh. Arkadaşlar.
Yani her maçta kazanıyorsunuz neredeyse.
Arkadaşlar.
Ama Brock'un alevi olması lazım. O çok işe yarıyor.
Evet. Bakın arkadaşlar şimdi berabere kalacağız.
Bir de iki aksesuarı.
Arkadaşlar böyle berabere kalıyoruz.
Sonra yıldız oyuncuyu bana veriyor.
<laughs> Onu ben daha yeni fark ettim.
O kadar kişi olmasına rağmen.
Arkadaşlar böyle arkadaşlar bunu göstermek için çekmiştim. Bir de arkadaşlar yeni kulüp kurduk. YouTube diye açıklama kısmı kulüp etiketini ay <laughs> konuşamadım.
Aynen.
Kulüp etiketini açıklama kısmına bırakacağım. Hemen bir maç yapalım sonra videoyu kapatalım.
Gelmek isterseniz
Beyler hazır verin.
on bin kupa üstü arkadaşlar gelebilir.
Abi ben size şimdi e, kombinasyonu söylüyorum.
Evet on bin kupa üstü.
Brock'un alevi olması gerek.
Ya daha şeyi de olması gerek. Ee, yakıt roketi mi ne?
Darryl akses Darryl aksesuarının tepeli çevirici olması lazım.
Roket yakıtı.
Bir de Mortis olması lazım. Bu kombinasyonla yüzde yüz kazanıyorsunuz.
Yüzde yüz değil ama yüzde yüz değil ama biz genellikle
Neredeyse yani.
yüzde doksan ha.
kazanıyoruz. Biz genellikle kazanıyoruz.
Aynen yüzde doksan yüzde doksan beş gibi bir şey.
Karşı takımın kombinasyonu da çok güzel. Ee, Rosa büyük ihtimal aynen savunmada.
Yani iki derede olması bizi zorluyor. Biz savunma
Rosa sorun oldu bu arada. Ha, Rosa bizde değilmiş. Lan ben gittim. Neyse. Beyler siz halledin.
Arkadaşlar yenebiliriz şu an.
Ben de şuraya.
Aldık galiba.
Ben de şunlara dalayım. Aha işte budur.
Arkadaşlar şu an yüzde yüz değil ama yani yenebiliyoruz.
Genel yüzde yüzde altmış civarında kazanıyorsunuz.
Şunlardan diyeyim.
Aynen yani Daryl'ın şeyini basmasaydım ben Daryl'ın aksesuarını basmasaydım bu oyun bitmezdi.
Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu videoluk bu kadar yapalım. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.